Bekliyor. Mücadele öncesinde kendisinden hem iki takıma dair notlarını dinleyeceğiz, hem Hollanda'da nasıl bir hava var bu maç öncesinde bir bakalım. Merhaba Fatih Özyar.
İyi yayınlar diyorum size de.
Teşekkür ediyoruz.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Aslında tüm gözler bu maça, bu karşılaşmaya çevrilmiş durumda. Çevrilmiş durumda çünkü hem Hollanda için hem de Türkiye bakıldığında 2025-2026 futbol sezonunun artık bu hafta sonu resmi olarak başlayacak ki her iki takım için de ilk resmi karşılaşma olarak görülüyor bu karşılaşma. Bulunmuş olduğumuz ülke Hollanda, Rotterdam kentindeyiz. Arkamda işte Feyenoord'un stadyumu De Kuip. Karşılaşma Türkiye saatiyle 22'de başlayacak. Şu anda genele bakıldığında ülkede hava durumu çok iyi. 21 derece bir sıcaklık var. Karşılaşma saati yani 22 sularında hava sıcaklığı birkaç derece düşerek 18 derece civarlarında olacak. En azından yağmur olmayacak, bu çok iyi. Yani kısacası futbola çok elverişli bir havanın olabileceğini söyleyebilirim. Karşılaşmayı İsveçli hakem yönetecek Glenn Nyberg. Şimdi bazı konularda bilgi aktarmadan önce özellikle Hollanda basınında dün itibariyle bugün neler yazılıp çizildiğini aktarmaya çalışacağım. Dün Fenerbahçe kafilesi Hollanda'nın Rotterdam kentine 22 kişilik kafileye Başkan Ali Koç başkanlık yapıyor. Hollanda'ya geldiğinde Rotterdam kentine uçak iniş yaptı ve burada kendilerini Türkiye'nin Rotterdam Başkonsolosu Sevgi Kısacık karşıladı. Çiçekçe karşılandı. Şu anda yaklaşık olarak bu alana 12 kilometre uzaklıkta olan otelde karşılaşma saatini bekliyorlar ama bu karşılaşma saatini beklemeden önce yine dün akşam arkamda görmüş olduğunuz De Kuip Stadyumunda son antrenmanlarını gerçekleştirdi. Basın toplantısı yapıldı o antrenmandan önce. Basın toplantısına dönecek olursak Hollanda basını ön plana çıkardığı konulara bakıldığında Mourinho'nun gözyaşları dökmesi bugün Hollanda basınında ilk manşetlerde yer aldı. Karşılaşmada her iki takım hangi 11 ile çıkacağı çok tartışılıyor. Bir anlamda bir bilmece gibi. Çünkü her iki takımın geçtiğimiz geride bırakmış olduğumuz sezonda en büyük sorunlardan bir tanesi defans konusuydu. Her iki takım da aynı alanlarda sorun yaşamaktaydı. İşte defansa yeni transferlerle mi çıkacaklar yoksa farklı bir 11 ile mi sahaya çıkacak? Bunu maç saati belli olacak.
Yine şunu belirtmek istiyorum. Hollanda basınında bugün yazılıp çizilenlere bakıldığında bir anlamda bu hafta sonu hem Türkiye'deki Türk liglerinin resmi olarak başlayacak olması hem de Hollanda Ligi'nin başlayacak olması masaya yatırılmış durumda. En azından önümüzdeki yani hafta sonunda Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki ilk mücadelesini Alanyaspor'a karşı verecekti. Fakat Avrupa maçları nedeniyle Şampiyonlar Ligi 3. eleme grup maçları nedeniyle maçın ertelenmesi Hollanda gazetelerinde birinci manşet olarak kullanıldı. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu karşılaşmayı ertelemesi Fenerbahçe'nin lehine olarak burada yorum yapılıyor. Neden Hollanda Kraliyet Federasyonu, Futbol Federasyonu böyle bir karar almadı eleştirisi yapıyor. Çünkü önümüzdeki cumartesi günü yine arkamda görmüş olduğunuz statta Feyenoord'un rakibi NAC Breda olacak. 2025-26 sezonundaki ilk resmi karşılaşması ve ondan birkaç gün sonra da önümüzdeki hafta salı günü Türkiye'de UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme grubu rövanş maçına çıkacak. Bu da Hollanda basınında yapılan eleştirilerde ve Hollanda Kraliyet Futbol Federasyonu'nun neden bu karşılamayı ertelemediği konusu. Diğer taraftan tabii ki çok şey yazılıp çiziliyor. Diğer Mourinho'nun bu karşılaşmalarda bir anlamda Mourinho'nun geleceği de masaya yatırılabilir şeklinde yorumlar yapılması da ülkede dikkat çeken konular arasında geliyor. Bunun da en büyük nedeni eğer Mourinho Hollanda basının ve Hollanda'daki yorumcuların deyimiyle Şampiyonlar Ligi'nin Hollanda'da bir diğer adı Milyonlar Ligi, Milyonerler Ligi olarak da adlandırılıyor. Çünkü paranın bol olduğu bir lig olarak da görüldüğü için eğer Mourinho ilk bu UEFA Şampiyonlar Ligi'nden bu ilk sınavını başarıyla geçemez, bu ilk engeli atlatamazsa o zaman Mourinho'nun konumunun da Türkiye'de çok sert dille tartışılacağı yazıp çiziliyor. Az önce söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe'de 22 kişilik bir ekiple buraya gelmiş durumda. Birçok sayıda futbolcu yer almıyor fakat yer almayan futbolcular arasında Mert Hakan Yandaş da vardı. Fakat dünkü basın toplantısında Mourinho'nun yanında yer alması bir kaptan olarak takımına destek vermesi olarak yorumlanıyor. Peki bu akşamki bu karşılaşmada muhtemel 11'ler nasıl şekillenecek? Ne gibi yorumlar yapılıyor bakıldığında ilk olarak kendi temsilcimiz yani Sarı Lacivertlerden başlamak istiyorum. Fenerbahçe'de kalede İrfan Can Eğriyabat olması bekleniyor. Skriniar, Çağlar, Oosterwolde, Oğuz, Fred, Amrabat, Brown, İrfan Can Kahveci, En-Nesyri, Szymanski. Şimdi bu muhtemel 11 değişkenlik gösterebilir mi? Evet, gösterebilir. Belki En-Nesyri'nin yerine Duran sahaya sürülebilir ama bunu bekleyip de görmek lazım. Diğer taraftan az önce aktarmış olduğum bu muhtemel 11'e de bakıldığında arkamda görmüş olduğumuz stada ve Feyenoord'a yabancı olmayan, hatta bu takımın formasını giyen iki futbolcu var ki Amrabat ve Szymanski ön plana çıkıyor. Hollanda'yı ve Feyenoord'u çok yakından biliyorlar. Sadece o değil, Oosterwolde da Hollanda futbolundan yakından ve Feyenoord'u yakından tanıyan bir futbolcu. Hollanda medyasının karşılaştırmasına bakıldığında özellikle her iki takım arasında daha yüksek bir bütçeye sahip olan Fenerbahçe'nin olduğu, fakat bu karşılaşmanın daki sonucu tahmin etmenin çok zor olduğu şeklinde. Her ne kadar Mourinho şansların %50 %50 olduğunu söylese bile Hollanda'daki genel ağırlık favori takımın Fenerbahçe olduğu yönünde. Ama bunun geçmiş olduğumuz, geride bırakmış olduğumuz 2024-2025 sezonunda Fenerbahçe'nin Avrupa arenasındaki sınavlarında hem AZ Alkmaar'la karşılaştığını hem de Twente ile karşılaştığını, her iki karşılaşmada da favori olarak Fenerbahçe'nin gösterildiğini fakat AZ Alkmaar'a mağlup olduğunu, Twente'de ise berabere kaldığını belirtmek isterim ki Hollanda futbolunda ne olacağı belli değil. Ama son olarak şunu belirtmek istiyorum. Burada artık yavaş yavaş taraftarlar buraya gelmeye başlamış sabahın erken saatlerinden itibaren. Avrupa'da tatillerin başlamış olması nedeniyle çok sayıda futbol sever Türkler Türkiye'de tatilde olmasına rağmen De Kuip Stadyumu'nun kapasitesi 51.177, biletleri tamamen satılmış durumda. Bu biletlerden de Fenerbahçe taraftarına satılan biletler sayısı 2550. Fakat taraftarlar, Feyenoordlu taraftarlar arasında yer alacak olan Fenerbahçeli taraftarların da olduğunu biliyoruz. Çünkü sabahtan beri biz de yapmış olduğumuz buradaki görüşmeler ve izlenimlerde kara borsa bilet fiyatlarının 500 euroya kadar çıktığını ve çok sayıda Türk taraftarın da bu biletleri satın aldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Kısaca bakıldığında evet, artık 2025-2026 sezonu Fenerbahçe için ve Feyenoord için de resmi olarak bu karşılaşmayla başlıyor. Fenerbahçe bu yeni sezonda güneş ısısıyla birlikte güneş açarak mı girecek, yoksa farklı dalgalanmalar, rüzgarların eşliğinde mi girecek? Bunun ilk sinyallerini bu akşam Türkiye saatiyle saat 22'de oynanacak olan karşılaşma sonrasında net bir şekilde söyleyebiliriz. Daha doğrusu yorumlayabiliriz diyerek bulunmuş olduğumuz ülke Hollanda'nın Rotterdam kentinde karşılaşmanın oynanacağı De Kuip Stadyumu'ndan sözü şimdilik size bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Evet, aynı zamanda Hollanda basınında neler konuşuldu maça dair onları da dinlemiş olduk. Şimdi bir düne götürelim ama sizi yine de basın toplantısı.